Merhaba değerli Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Benim değerli, kıymetli, sadık, dürüst, çalışkan, lider ruhlu Oğlak Burçlarım. Hazırsanız niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız hep birlikte bakalım, izleyelim. 17 Temmuz haftası burç yorumunuzu yapıyorum şu an ama 17 Temmuz'da çok çok işim vardı. Yoğunluktan bir türlü yetiştiremedim. Bu yüzden 18 Temmuz Salı gününden itibaren niyet alarak başlıyorum yorumunuza. Evet, sizler de hazırsanız kartlara odaklanın. Bir hafta boyunca ne gibi öngörüde bulunacak ve kimlerin enerjisiyle açılım yapacağım hep birlikte bakalım sevgili izleyicilerim. Ve kanalımı da unutmadan abone değilseniz abone olursanız, bir de beğen tuşuna basarsanız şimdiden beni çok çok mutlu edersiniz. Sizlerin sayesinde minik minik yavaş yavaş büyüyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bana desteğinizi esirgemediğiniz için. Evet, kimlerin açılımını yapıyorsam da bu benim hikayem, bu benim haftam diye yazarsanız, benim enerjilerimle açılım yaptınız diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Okudukça mutlu oluyorum. Kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı gördükçe, uyumlandığımı gördükçe çok çok mutlu oluyorum. Motive oluyorum ben de sizlerin sayesinde, o güzel yorumlarınız sayesinde. Evet, çok mu karıştırdım? Az karıştırıyor demeyin, çok karıştırıyor diyebilirsiniz istediğiniz kadar. Eğer ki çok karıştırdığımı düşünenleriniz de varsa ben sizlerin enerjisiyle karıştırmaya çalışıyorum. Videomu tam yorum yapacağım zamana getirebilirsiniz sevgili izleyicilerim. İlk baştaki enerjilerinizi gönderdikten sonra. Evet, niyetlerinizi aldıysanız, hazırsanız ne için dinlemek istiyorsunuz? İş için mi, aşk için mi? Yapacağınız bir eylem, bir proje için mi? Ne için istiyorsanız odaklanın, niyetinizi alarak en doğru bilgiyi size iletmesini dileyerek ben de açılımı yapıyorum sevgili izleyicilerim. Siz de bu şekilde dileyin. En doğru bilgileri almanız gereken hangi mesajlar varsa iletilmesini niyet ediyorum sevgili izleyicilerim.
Bir tane kaldı. Nereden alsam? Hangisi daha sıcak geliyor? Şuralar daha çok sıcak geliyor. Hadi bakalım. Bu haftaki hikayeniz neler olacak ve kimlerin hikayesi olacak? Ben de çok merak ediyorum. Aa, aşıklar kartı çıktı. Ve değnek kraliçesi, kupa prensi, değnek yedilisi, kupa yedilisi. Yedilerden mi gidiyoruz? Ermiş, kılıç beşlisi, Azize, para yedilisi. Aa, güç yedilerden gidiyoruz hep. Evet, güç kartıyla ama gücün sizde olduğu gözüküyor. Bir şeylerde güçleneceksiniz inşallah. Hadi bakalım. Hazır mısınız sevgili izleyicilerim? Niyetinizi aldıysanız başlıyorum ben. Evet, aşıklar kartıyla başlıyoruz. Bu hafta sanırım kiminiz bebek haberi alabilirsiniz, kiminiz bir ilişkiye başlayabilirsiniz, bir eylem gözüküyor. Yani bir şeyler oluşacak, bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi ya bebeğiniz olacak, kimimiz izleyenlere göre torun sahibi olabilir. Bir bebek haberi gelecek yani. Sanki bir bebek gündemde gibi. Veya da bir aşk doğuyor gibi. Ya bebek doğacak ya aşk doğacak, belki ya iş doğacak ama kısmetiyle geliyor. Bebek de olsun, aşk da olsun, iş de olsun. Yapacağınız ne adımı varsa, ne projesi varsa proje olsun. Her neyse yani bir şeyler oluşacak bu hafta gözüküyor ama kısmetiyle geliyor her ne gelirse. Ve zaten siz bunu biliyormuşsunuz. Bunun farkındasınız. Bilinçli bir şekilde yaşayacağınız gözüküyor. Ama bir şeylerden de çok yorulmuşsunuz. Belki çok fazla bebek tedavisi olmuş olabilirsiniz. Çok fazla mücadele vermiş gözüküyorsunuz bir konu hakkında. Belki bu ilişkiyi hayatınıza almak için çok mücadele etmiş olabilirsiniz. Veya iş konusunda çok mücadele etmiş olabilirsiniz. Veya da dediğim gibi bebek için, bir proje için, bir şeyler için çok mücadele vermişsiniz ama o kadar yorulmuşsunuz ki. Yani artık kolunuzu kaldırmaya hani dermanınız yok ama kısmetiyle gelecek. Hani yapsam da olur, yapmasam da olur, yapsam mı, yapmasam mı? Belki de hayatınıza birini almak istiyorsunuz, aşık olduğunuz birisini almak istiyorsunuz. Aslında çok da kendinizi şanslı hissediyorsunuz da ama aslında yüzdünüz yüzdünüz, kuyruğuna da geldiniz. Pek isteğiniz yok gibi yapmaya sanki yapsam mı? Bir tercih yapmanız gerekiyor ama galiba hani eylem yapmanız gerekiyor. Bunun da farkındasınız, biliyorsunuz çünkü sezgileriniz çok güçlü. Seviyorsunuz da, işinizi de seviyorsunuz, aşkınızı da seviyorsunuz. Hani bebek de istiyorsunuz, bir şeyler için eyleme geçmek istiyorsunuz ve kısmetiyle de olduğunu biliyorsunuz ama yani biraz geri adım atıyorsunuz. Her şeyde yapmışsınız yapacağınız ya da olmuyor diye düşünüyorsunuz.
Geri adım atıyorsunuz. Bir seçenek, bir tercih yapmak zorundasınız aslında. Artık zorunda olduğunuzu da biliyorsunuz ama biraz geri planda kalacak gibi duruyorsunuz. Ama içinize doğmuş, bakın yine sezgileriniz güçlü demiştim. Yine ermiş kartıyla da sezgileriniz çok güçlü. Biliyorsunuz, her şeyin farkındasınız. Artık yapmam gerekiyor. Aşksa aşk almam gerekiyor. Bir eylemde bulunmam gerekiyor. Veya da iş konusuysa artık yapmam gerekiyor. Hep aynı şeyler çıkmış. Bakın bir şeyleri yapma enerjisindesiniz. Harekete geçme enerjisindesiniz ama bir yanınızda istemiyor gibi. Birileri yalnız nasıl desem, siz hissediyorsunuz zaten de birileri sanki haklıyken haksız durumuna düşürecek gibi gözüküyor size. Bir manipüle edilebilirsiniz. Birileri arkanızdan iftira atabilir. Bir tartışmaya zorla sizi sürükleyebilirler. Sezgileriniz açık ama biliyorsunuz bunu. Eğer ki bu tartışmaya girersem biliyorum ben sessiz kalacağım. Onlar da kendilerini haklı bilecekler diyorsunuz. Bundan adınız gibi eminsiniz ve uzak durun sevgili izleyicilerim. Şu anda da görüyorsunuz, beni izlediğiniz için de çok şanslısınız. Eğer ki böyle bir tartışmaya sürüklenecek olursanız geri adım atın. Onlarla hiç muhatap olmayın. Çünkü zaten haklı olan sizsiniz ama sizi haksız gösterecekleri gözüküyor. Ve bir şeyleri biliyorsunuz. Her şeyi biliyorsunuz. Her şeyin farkındasınız. Yani yapmanız gereken şeyleri de biliyorsunuz. Birilerinin size neler yapacağını, karşınızda eğer bir şey söylerseniz karşınızdaki kişilerin neler söyleyeceğini de biliyorsunuz. Bakın sezgileriniz açık, sezgileriniz açık, sezgileriniz açık. Her şeyin farkındasınız. Azize bilmiş bir insandır. Her konuda bilgisi vardır. Her konuda az da olsa bilginiz var. Her şeyin, şu kısmetin geleceğini de biliyorsunuz. Paraları da biliyorsunuz, mücadelenizi de biliyorsunuz. Bir şeyi seçmeyi de biliyorsunuz. Seçeceğinizi, size karşı yalanları, arkanızdan konuşulanları da biliyorsunuz. Her şeyin farkındasınız bu hafta. Ama az kalmış. Bakın bir şeyleri aslında çabalasanız yoluna koyacaksınız. Biraz basiretsiz gözüküyorsunuz. Yani gözünüzün önünde sanki nasıl desem. Yani bir şeyler yapmanız gerekiyor da dinlenmeye geçmek istiyorsunuz. Artık dinlenmem lazım benim. O kadar çok mücadele veriyorum ki bir şeyler için. Artık kendimi güçlü hissetmek istiyorum ya da güçlüyüm ben zaten diyorsunuz. Yeterince bir şeyler yaptım, yeterince mücadele verdim. Artık biraz eğlenmek istiyorum. Hep çalış, hep çalış, nereye kadar? O kadar mücadele verdim ki bir şey de kendiliğinden oluversin diyorsunuz sanki. Ve aslında olacağını da biliyorsunuz. Son bir adım kalmış, son bir adım, son. Seçmek de yani yapmak da zorundasınız. Bir seçiminiz var önünüzde, kısmetiniz de bol ama artık yeter, ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz. Yani ben biraz aşkla yapacağım bir şeyler olsun. Biraz da eğlenmek istiyorum. Kendimi aşka adamak istiyorum. Mutlu olmak istediğim bir şey var. Yani Sonsuza kadar böyle gitmez. Çok çalış, çok çalış, nereye kadar diyorsunuz. Biraz eğlence istiyor gibisiniz. Ya aşkınızla ya da sevdiğiniz birileriyle ya da ailenizle biraz gezmek, seyahat etmek, tatile çıkmak, yani böyle mutlu olacağınız, eğleneceğiniz bir şeyler istiyorsunuz. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Sanki bir şeyler için artık çalışmak istemiyorsunuz. Bu sıralar biraz isteksiz gibisiniz. Kendi mutluluğunuz için bir şeyler yapmak istiyor gibi gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Artık normaldir, yaz aylarındayız. Tatil istiyoruz galiba. Ailemizle veya sevdiklerimizle vakit geçirmek istiyor olabiliriz. Bakalım duygu kartlarımız ne söyleyecek? Zeytin dalı. Aa. Ve mektup. Haber mi bekliyorsunuz? Ve anahtar. Evet, barış. Demek ki belki de sevdiğiniz birinin gönlünü almak istiyor olabilirsiniz. Duygusal yönden hisleriniz çok kuvvetli. Artık barışmak istiyorsunuz. Belki ailenizle, belki eşinizle, belki akrabalarınızla, belki çocuklarınızla, yani birileriyle barışmak istiyorsunuz. Yeniden bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Evet, eylem haliniz o ama haliniz yok gibi gözüküyor demiştim. Barışmak istiyorsunuz. Artık her şeyin gerçek olmasını istiyorsunuz. Biraz eğlenelim, artık küslük bitsin, her zaman çalış, her zaman inatlaş, ne gerek var? Artık böyle eğleneceğim, her şeyin tatlılığa bağlanacağı güzel bir gün, güzel bir ay geçirmek istiyorum, güzel bir hafta geçirmek istiyorum. Artık böyle şu, demek ki şurada bir kızgınlık varmış, bir kavga varmış, bir şeyler varmış. Artık bir şeyler yansıtmak istemiyorsunuz, mutlu olmak istiyorsunuz sevgili izleyicilerim ve bir haber gelecek gibi gözüküyor size. Kısmetiyle gelecek ama ne haber geliyorsa kısmetiyle gelecek. Belki birileriyle hani iletişiminiz artacak. Birileriyle artık ya da küs olduğunuz birileriyle iletişime geçeceksiniz, konuşacaksınız da artık aranızdaki sorunlar çözülecek. Şu yaptığınız mücadele, tartışma ne gerek var diyorsunuz belki. Bir şeylerle mücadele veriyorsunuz, bir şeylerle tartışmış olabilirsiniz. Ama onu bitirmek istiyorsunuz. Artık iletişim, tatlı bir iletişim kurmak istiyorsunuz. Barışmak istiyorsunuz. Belki de o aradaki şeyler, kötü düşünceler gitsin istiyorsunuz. Bazen de bir resmi bir evrak da gelebilir diyor bu kartımız. Anahtar ise çözüm arayışı. Bir şeyler için çözüm arıyorsunuz. Bakın 7, 7, 7. Yani bir şeyi oldurmak istiyor da olabilirsiniz. Artık mutluluğunuzun, gücünüzün sonsuzluk olarak bir şeylere, hani sonsuz bir döngü olarak barış, mutluluk, eğlence, bunları düşünüyorsunuz sürekli. Aslında her şeyi açacak anahtar bende. Yani her şeyin çözümünü bulabilirim diyorsunuz. Sizler zaten zeki, lider ruhlu bir burçsunuz. Lider ruhlusunuz. Yani zaten her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Şu bilinciniz açık zaten, sezgileriniz açık, sezgileriniz açık, sezgileriniz açık. Hani her şeyin farkındasınız. Bilinciniz o kadar açık ki.
Yani ben bu yaşadığım mevzuların hepsini çözerim aslında diyorsunuz. Barışılacaksa barışırım, mutlu olacaksa mutlu olurum, eşimi mutlu edeceksem mutlu olurum. Hani isterseniz belki tatile gideceksiniz, mutlu olmak istiyorsunuz. Bir güce gelmişsiniz, her şeyin bilinçli bir şekilde farkındalığınız artmış. Her şeyi ben yapabilirim, çözebilirim dediğiniz bir hafta. Çok güçlü bir hafta gözüküyor sevgili izleyicilerim. Her şeyin anahtarı sizin elinizde, unutmayın. Aşkında, işinde, her şeyin anahtarı sizin elinizde. Her şeye çözüm bulabilecek kabiliyette, güçtesiniz gözüküyor bu hafta. Demek ki gündeminizde hep bir aile gündemi var. Ailenizle, çocuklarınızla yapacağınız bir mücadele peşindesiniz. Aranız limoni ise biraz onları tatlıya bağlayacağınız gözüküyor. Belki akrabalar, belki iş arkadaşları, belki çevreniz, belki kuzenleriniz. Yani böyle sanki bir diyaloğunuz yokmuş da artık yeniden bir diyaloğa girip tekrardan her şeyi tatlılığa bağlayacak gibi gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Siz de sıkılmışsınız zaten bu durumdan. Artık nereye kadar mücadele edeceğim, yeter artık dediğiniz gündemleriniz var gözüküyor. İsteseniz her şeyi yapabilecek güçtesiniz bu hafta. İş, meslek, kariyer kartlarımızda yıldız çıktı, hava şövalyesi ve ateş kraliçesi. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Evet, alacağınız kararlar zaten demiştim, zihniniz çok açık, her şeyin farkındasınız. O kadar bilinçli bir hafta ki ve kısmetinizle, yani kısmetinizin geleceğini biliyorsunuz, her şeyin farkındasınız demiştim. Çok iyimser olacağınız da bir hafta gözüküyor. İş konusunda mutlu bir zamanların, belki ortaklaşa bir iş yapacak olabilirsiniz. Belki ailenizle bir işe başlayacak olabilirsiniz. Belki ailenizle birlikte işinizi tatil yapıp belki tatile çıkacaksınız. Yani bir mutlu zamanlar geçireceğiniz günler var ama neye karar alacaksanız doğru yoldasınız diyor. Hava şövalyesiyle büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Evet, belki hayatınızda birdenbire bir şeyler olacak olabilir. Bir anda aklınıza bir fikir gelecek olabilir iş konusunda. Belki de bir anda aklınıza bir şeyler gelecek. Hadi hep beraber şunu yapalım. Ya iş ortağınızla, ya kendinizle, ya biriyle, birkaç arkadaşla, ailenizle, kuzeninizle ya da aile gibi gördüğünüz insanlarla hadi hep birlikte şöyle bir projeye başlayalım diyebilirsiniz. Veya da Birlikte bir işe başlayalım, birlikte bir şeyler yapalım, belki birlikte bir tatile gidelim, iş tatili yapabilirsiniz. Böyle bir tatil gibi bir durumunuz var. Dinlenmek isteyişiniz gibi sanki mutlu, kendinizi mutlu edeceğiniz bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yaratıcı bir çözüm. Yani bir anda kafanıza, aklınıza bir şeyler gelecek. Zaten zihniniz çok açık. Belki de iş konusunda bir anda bir proje oluşturacaksınız da bir şeyler yapacaksınız. Ama ne yapacaksanız yapın. Kendinizin de mutlu olacağını ve rızkınızla büyük bir hani bereketin geleceği de bir şey gözüküyor. Balık şans demektir. Şansınızla, rızkınızla geleceğiniz bir iş de yapacak olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ama bunun farkındasınız zaten. Her şeyde bilinciniz çok açık. Neye karar veriyorsanız sanki güzel bir proje var gibi gözüküyor. Ve Ateş Kraliçesi kanatlarını açarak uç, kabiliyetinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Bir şeyler yaratıcı çözümler, yaratıcılığını savun diyor. Demek ki kendiniz hani bir güzel bir plan yapacak gibisiniz sevgili izleyicilerim. Şurada bir seçenek vardı zaten. Bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, yapmak istemiyorsunuz. Şu 7 kartları biraz isteksiz gibidir. Hani yapayım mı, yapmayayım mı? Yapmak istiyorum. Aslında her şeye gücüm var. Yeterince yapabilecek kabiliyetim de var ama yapsam mı, yapmasam mı? Tam böyle biraz isteksiz gibi duruyorsunuz. Yapıp yapmama konusunda kararsız kaldığınız bir proje de çıkabilir. Aniden bir fırsat gelecek de onu değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi diye düşüneceğiniz bir hafta gözüküyor sevgili izleyicilerim. Umarım sizin hayrınıza olur diyorum ben de. İş konusunda ne önünüze geçecekse, ne şanslar, ne fırsatlar geçecekse biraz kararsız kalacağınız, biraz seçimlerle geçireceğiniz bir hafta gözüküyor ama hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Bu hafta seçimlerle geçeceğiniz ve kendinizi mutlu edeceğiniz bir hafta gözüküyor. Ve dinlenmeyi istediğiniz, böyle nasıl desem bir tatile çıkma isteği gibi, bir eğlence isteği gibi, bir aşkınızla, ailenizle mutlu vakitler geçireceğiniz bir hafta gibi gözüküyor diyebilirim sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftanız böyleydi, yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz ve bu hikayede kiminse alta benim hikayem diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öpüyorum. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Sonraki haftaya görüşmek üzere.